Bugün sizlerin karşılaştığı fiyuu Kurye başvuru süreciyle alakalı adımları birlikte dolduracağız. Hem de dikkat etmeniz gereken noktaları, hangi belge nereden alınır, nasıl eklenir bunları gösteriyor olacağım. Öncelikle isim soy ismimizi doldurarak başlıyoruz. Buraya aktif kullandığınız mail adresinizi ekleyebilirsiniz. Buraya güncel olan TC kimlik numaranızı ekleyeceksiniz. Ben şu an 111 olarak dolduracağım. Buraya başvuru dışında kullandığınız aktif bir telefon numarası eklemenizi rica edeceğiz. Bunu da aynı şekilde dolduruyorum. Adli sicil kaydını E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra arama alanına adli sicil kaydı yazarak ilk çıkana tıklıyoruz. Devam et diyoruz. Özel kurumu seçiyoruz. Özel iş işçi olarak seçiyoruz. Belgenin nereye verileceği kısmını da fiyuu olarak dolduruyoruz. Akabinde sağ üstte gördüğümüz dosyayı indir butonuna basıyoruz. Adli sicil kaydımızı indirdik. Dosya ekle kısmından adli sicil kaydımızı ekliyoruz. Şimdi sürücü belgesi isteniyor bizden. Sağ üstte gözüken arama kısmına sürücü belgesi yazıp aratıyoruz. Şurada sürücü belgesi bilgileri sorgulama alanına tıklıyoruz. Bunu yazdır diyoruz. PDF olarak kaydediyoruz. Tekrar başvuru alanımıza dönüyoruz. Sürücü belgesi kısmına az önce indirdiğimiz dosyayı ekledik. Vergi levhası, size muhasebecinizin ilettiği vergi levhaları tarafınıza ulaşmıştır muhakkak. Buraya geliyorum. Daha öncesinde hazırladığım vergi levhasını buluyorum. Vergi olarak seçildi. İkametgah belgesini de aynı şekilde E-Devlet'ten alacağım. Arama kısmına ikametgah yazıyorum. En üstte çıkana tıklıyorum. Kendim için talep ediyorum. Buraya tekrar kuruma ibraz fiyuu olarak kurum adını girdim. Sorgula diyorum ve ikametgahım hazırlanacak. Ben daha öncesinde hazırladığım ve indirdiğim için şu an görüntüleyemiyorum. Sizde otomatik gözükecektir. Burada daha önce hazırladığım belgelerden birini indiriyorum. İkametgah belgemi de geliyorum. Burada seçiyorum. Kimlik fotokopisi. Bunu yine daha öncesinde hazırlamış olmanız gerekiyor. Önlü ve arkalı olacak şekilde iki yüzü de net gözükmeli. Fotokopi halini burada seçili olan alana ekliyoruz.
Ruhsat yine aynı şekilde sizin kendinize, şahsınıza ait olan ruhsatınızı seçip buraya ekleyebilirsiniz. İBAN belgesi için Yapı Kredi internet sitesine girdikten sonra bireysel girişe tıklıyoruz. Burada sahip olduğunuz TC kimlik numarası ve şifreyle giriş yapabilirsiniz. Bir telefon onayı geldi. Telefondan işlemimi onaylıyorum. Devam et diyoruz. Daha önce giriş yapmadıysanız güvenlik resmi soracaktır. <clears throat> Buraları da hızlıca tamamlıyoruz. Bu ekrana geldikten sonra sağ üstten vadesiz hesaplarım diyoruz. Burada hesap açılıyor. Sol tarafta IBAN numaranızı görüyorsunuz. Sağ kısımda olan dijital hesap cüzdanı göndere tıklıyoruz. <clears throat> Burada kayıtlı e-posta adresiniz gözükecektir. Burada gönder dedikten sonra dijital cüzdan gönderiminiz başarıyla gerçekleştirmiştir dediğinde IBAN bilgisi alma işleminiz tamamlanmış oluyor. Sonrasında maile gelen dosyayı başvuru sistemi üzerinden yükleyip iletmeniz yeterli olacaktır. Şöyle de gelen mailin örneğini göstereyim. Bu PDF'i yüklemek bizim için yeterlidir. P1 yetki belgesi de tamamen şahsınıza özel olarak hazırlanmış bir belge. Bunu da aynı şekilde PDF olarak indirip eklemenizi rica edeceğiz. Bu şekilde gözükmesi yeterli olacaktır. Yelek bedeniniz kısmına sizin tercih ettiğiniz yelek bedenini ekleyebilirsiniz. Buraya da ekipmanlarınızın nereye teslim edilmesini istiyorsanız o adresinizi girmeniz gerekmekte. Sokak No 1 şeklinde dolduruyorum. <clears throat> Bu sözleşmelerin her birini kesinlikle acele etmeden dikkatlice okumalısınız ve okuduktan sonra onay vermelisiniz. Burada 8 sayfalık bir paket taşıma sözleşmemiz var. Hepsini, bütün her maddeyi, her alanı detaylı şekilde doldurmanızı ve okumanızı sizden rica ediyoruz. Sürpriz herhangi bir şeyle karşılaşmamanız adına. Yine aynı şekilde buradaki tüm belgeleri tek tek okuyorum, kontrol ediyorum. Envanter satış protokolünü de okuyorum.
Belgeleri eksiksiz şekilde doldurup sözleşmeleri okuduktan sonra buradan başvurumuzu tamamlıyoruz. Bildiriminiz ilgili birime iletilmiştir yazısıyla karşılaştığınızda başvurunuzun ikinci aşamasını da sağlıklı şekilde tamamlamış oluyorsunuz.